Herkese mutlu günler. Ufka Yolculuk 10 Lise ve Yetişkin Kategorisi kitabımızın 6. bölümü Sorun Çözme. Bu bölümle ilgili hazırladığım soruları birlikte çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz, açıklığa kavuşturulacak bir sorunun çerçevesi çizildikten sonra ne yapılmalıdır? A. Sorunun ne zamandan beri devam ettiğine bakılmalıdır. B. Sorun tek bir bakış açısıyla değerlendirilmelidir. C. Soruna dair küçük detaylar öncelenmelidir. D. Sorunun boyutlarının olup olmadığı, varsa farklı boyutları belirlenmelidir. Cevabımız değişik olacak. Sorunun boyutlarının olup olmadığına, varsa da farklı boyutlarının belirlenmesine çalışılmalıdır. İkinci soru. Sorunun kapsamı yanında boyutlarının olup olmadığı da sorunu açıklığa kavuşturur. Farklı boyutların keşfedilmesiyle aşağıdakilerden hangisi sağlanmış olur? A. Sorunun çözümünü bulmak zorlaşır. B. Soruna dair bakış açısı genişler. C. Sorunun kaynağı göz ardı edilir. D. Öncelikle sorunun detaylarına bakılır. Cevabımız B şıkkı olacak. Soruna dair bakış açısı genişler. Üçüncü soru. Herhangi bir sorunun çözümü için aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Öncelikleri belirlenmemiş bir çözüm yolu kısmen çözdüğü sorunlara belki yenilerini ekler. B. Önceliklerin belirlenmesi çözüm için gerekli vakit, para, emek ve sabır gibi kaynakların da akıllıca kullanılmasına yardımcı olur. C. Kaynakların plansızca kullanımı çözümü kolaylaştırır. D. Çözüm yolu en öncelikli konulardan başladığında başarılı bir şekilde uygulanır. Buradaki yanlış bilgi C seçeneğinde verilmiş. Dördüncü soru. Sorun çözme ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Çözüm yaparken sorun çıkaran duruma uygun bir biçim verilir. B. Planlarla eylem arasında birebir örtüşme gerçekleşir. C. Eylemin doğasından dolayı bir takım uyuşmazlıklar çıkabilir. D. Sorun çözecek kişilerin ufku açık olmalı ve tefekkür etmelidir. Buradaki yanlış bilgi B şıkkı, çünkü planlarla eylem arasında her zaman birebir örtüşme gerçekleşmeyebilir. Beşinci soru. Bir sorun çözüldüğü zaman beklenenden farklı bir durum ortaya çıkmış olabilir. Bu durumla ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur? A. Bir sorunla ilgilenmek yeni şartlar doğurur ve yeni durumlar ortaya çıkarır. B. Bir çözüm denemesi başarısız olduğunda durum eskisiyle aynıdır. C. Bir durumdan başka bir duruma geçiş her halükarda yeni şartlar doğuruyorsa bir sorun çözülse de çözülmese de durum eskisiyle aynıdır. D. Sorun çözerken başarısızlıkla karşılaşıldığında verilen karardan vazgeçilmelidir. Buradaki doğru bilgi A seçeneğinde verilmiş.
Altıncı soru. Sorun çözmede etkin iletişimin devamı ve gerektiğinde sorunların çözümü için yeniliklerin takibi son derece önemlidir. Bu durumda açık görüşlü bir bireyden hangi davranış beklenmez? A. Çeşitliliği temel alarak gözlem yapar. B. Alçak gönüllü bir şekilde şartlara olabildiğince nesnel yaklaşmaya çalışır. C. Bir soruna çözüm bulunduğu zaman doğan yeni şartları gözetir. D. Değişen şartlara ayak uyduramaz. Burada beklenmeyen davranış değişen şartlara ayak uyduramaz. Bu beklenmez. Cevabımız D olacak. Yedinci soru. Bazı nedenlerle değişimi takip etmek zorlaşır. İnsanlar değişimi inkar eder ve sabit kaldığını düşündükleri için biçimleri koruma eğilimi gösterirler. Aşağıdakilerden hangisi değişimi takip etmenin sebeplerinden biri olamaz? A. Alışkanlıklar. B. Atalet. C. Amaçlar. D. Zihni tembellik. Evet, değişimi takip etmenin sebeplerinden olmayan amaçlar, cevabımız C olacak. 8. soru. Önce soruyu okuyalım. Geçmişten gelen biçimler kalıcılık ve devamlılık adına takip edildiğinde yukarıdakilerden hangisi görülebilir? 1. Sorunların büyümesi. 2. Amacın gerçekleştirilmesi. 3. Çözümlerin yetersiz kalması. 4. Sorunun çözülememesi. Evet, geçmişten gelen biçimleri korumaya çalışırsak hangilerinin görülebileceği sorulmuş. 1, 3 ve 4 olacak. Cevabımız C şıkkı. 9. soru. Nokta nokta hür adımı esir yapar. Firdevsi'nin yukarıdaki sözünde boşluğa hangi kelime getirilmelidir? A. Eşitlik. B. Tembellik. C. Bencillik. D. Zayıflık. Bu söz şöyle olacak. Tembellik hür adamı esir yapar. Cevabımız B olacak. 10. soru. Bir konuda sorunlar çözüldükten sonra bile yeni biçim arayışları devam eder. Çünkü her şeyin daha iyi ve daha güzel olacağı bir hal mümkündür. Buna göre aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Yenilikler her zaman olandan daha iyisini getirir. B. Araştırma yapmak, kendini geliştirmek ve bakış açısını genişletmek gereklidir. C. Yeniliği karşılarken ve olanı korumaya çalışırken biçimlerin kendi amaçlarına uygun bir şekilde gerçekleştirip gerçekleştiremeyeceğine dair açık yüreklilikle tahminlerde bulunulmalıdır. D. Birey sorunları çözerken ve yeni biçimleri denetlerken kendisi ve çevresindeki gerçekler hakkında bilgisini ve deneyimini artırmaya çalışmalıdır. Buradaki yanlış bilgi A seçeneğinde verilmiş.
11. soru. En kötü karar nokta nokta. Anton Çehov'un yukarıdaki sözünde boşluğa hangi kelime getirilmelidir? A. Düşünmeden verilen karardır. B. Hızla verilen karardır. C. Kalıcı olmayan karardır. D. Kararsızlıktan iyidir. Bu söz şöyle olacak. En kötü karar kararsızlıktan iyidir. Cevabımız D olacak. 12. soru. Gerçekçi bir durum tespiti yaparak sorunları parçalara ayırıp kaynağını bulmak, sonra detayları bir araya getirip sorunu açıklığa kavuşturmak, sorunun çözümü için hazırlık aşamalarıdır. Sorunu gerçekten çözmek için ne yapılmalıdır? A. Sorunun ne zaman ortaya çıktığına bakılmalıdır. B. Soruna neden olan kişiler tespit edilmelidir. C. Karar vererek eyleme geçilmelidir. D. Detayları tespit edilmelidir. Sorunu çözmek için karar vererek eyleme geçmek gerekiyor. Cevabımız C olacak. 13. soru. Herhangi bir sorunun çözümüne karar verirken ne kadar büyük bir sorunla karşılaştığımızı ve bulunan çözümün soruna uygunluğundan emin olursak daha kolay karar veririz. Sorunların çözümüyle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Çözümü düşünürken sorun ortadan kalktığında nelerin kazanılacağına ve kaybedileceğine dair açık bir öngörüde bulunmak karar verme sürecine dahildir. B. Sorun ortadan kalktığında neler olacağına dair bir öngörü yoksa karar verilmelidir. C. Karar verip yapılacak olan şeyleri yaptıktan sonra tevekkül edilmelidir. D. Birey üstüne düşenleri yaptıktan sonra olacaklar konusunda Yaradan'ın bilgisine ve rahmetine güvenmelidir. Bu sorumuzda yanlış olan şık istenmiş. Cevabımız B olacak. Çünkü sorun ortadan kalktığında neler olacağına dair bir öngörü yoksa karar vermemek gerekiyor. 14. soru. Çözüme dair karar verilmesini etkileyen diğer bir dengede uygulama zorluğudur. Bir sorunu çözebilecek durumda olduğumuz halde uygulamanın zorluğu karar vermemizi zorlaştırabilir. Uygulama zorluğundan kaynaklanan kararsızlıkla baş etmek için ne yapılmalıdır? A. Sorunlar olduğu gibi bırakılmalıdır. B. Çözümü aşamalara bölerek adım adım uygulamak denenmelidir. C. Sorun yok sayılmalıdır. D. Acele karar vererek hemen eyleme geçilmelidir. Uygulama zorluğundan kaynaklanan kararsızlık varsa eğer çözümü aşamalara bölerek bu şekilde uygulamak gerekiyor. Cevabımız B şıkkı olacak.
15. soru. Sorun çözmenin en zor aşaması belki de karar vermektir. Aşağıdakilerden hangisi karar vermeyi olumsuz etkilemez? A. Kararlılık. B. Tembellik. C. Bilinmezlik. D. Sabırsızlık. Tembellik, bilinmezlik ve sabırsızlık karar vermeyi olumsuz etkiler. Kararlılık olumsuz etkilemez. Cevabımız A olacak. 16. soru. Sorunun kaynağını belirlemek için bazı sorular sorulmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir? A. Bu sorun tam olarak neyi bozmuştur? B. Sorun hangi şartlarda ortaya çıkmıştır? C. Sorunun ortaya çıktığı şartlar sorun çıkmadan önce de mevcut muydu? D. Sorundan nasıl haberimiz oldu? Kaynağını belirlemek için sorulacak sorulardan olmayan D şıkkı. 17. ve son sorumuz. Sorunları çözerken nokta nokta. Yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilemez? A. Kendi doğruların ya yanlışsa diye düşün. B. Gerçekleri inkar etme. C. Çözüm yolu için alışkanlıklarını değiştirme. D. Çözümü aşamalara böl, kararsız olma. Buraya getirilemeyecek şık C şıkkı, çözüm yolu için alışkanlıklarını değiştirmemek yanlış. Burada cevap anahtarımızı sizlere paylaştım. 6. bölümün sonuna geldik. Bir dahaki videomda görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar, iyi okumalar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.